Günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Huzurlu musunuz? Mutlu musunuz? Biz çok güzel bir güne başladık. Böyle mis gibi uyandım. Ee, dün gece dinlendim, erken uyudum. Bugün de böyle mutlu mutlu uyandım. Ee, bizimkiler de uyandı. Benim sabah bilgisayarda işlerim vardı. Onlarla uğraştım. Ee, bizimkiler uyandı. Onları markete gönderdim baba kız. Kahvaltıya krep yapacağım. Ee, süt çok az kalmış. Ee, hem Elisa hem krebe yetmeyecek. İşte süt, yumurta falan alacaklar. Öyle işte. Sabah sabah güne böyle başladık. İnşallah sizin de gününüz güzel başlamıştır. Huzurlu, mutlu bir şekilde devam eder. Ee, onlar geldiğinde marketten neler almışlar bakalım. Sonra krebimizi yapıp kahvaltıya geçelim. Minnoş hanımlar marketten geldi. Peynir almışlar, zeytin almışlar. Dört tane süt, bir kolili yumurta almışlar, bir de sıcak ekmek almışlar. Krep yapacaktık ama sıcak ekmek aldık dediler. O yüzden krepsiz olacak kahvaltımız. Krep yapacağız dedik ama yapamayacağız. Kahvaltıyı hazırlayalım, kahvaltı yapalım bir an önce. Çok acıktık çünkü. Ne aldın sen?
Meyve suyu.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim, bıcı bıcı yapıyorum.
Sana bir bakabilir miyim?
Anne dur bak üstüme dökeceğim şimdi bak bak.
Hadi dök bakalım göreyim. Dök bakalım. Vay canına.
Bir de kafama dökeceğim.
Hadi bir de kafana dök, onu da görelim. <laughs> Dök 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 dök. E kafana dökmedin ki sen.
Kafama dökmedim.
<laughs> Dökmedin. Bak böyle doldur, kaldır kafanı yukarıdan böyle dök.
O ne?
Efendim?
Ben büyükçe dolduramam ki. Büyük.
Doldurabilirsin sen bunu, yapabilirsin. Hadi yap bakalım. Dök bakalım şimdi yukarıdan ama. Çok yukarıdan, çok yukarıdan, çok yukarıdan. <laughs> Aferin sana.
Bir de, bir de kırı, bir de şunu dolduracağım.
Tabii bir de ona doldurman lazım. O eksik kaldı çünkü anneciğim. Ayağa kalkmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir de onunla dök bakalım kafanı.
Tamam.
Benim saç kremlerimi boşalt böyle anneciğim. Aferin çocuğum. Dök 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 dök. Bakayım sana. Elis.
Hı.
<laughs> Surata bak. Boncuk.
Efendim.
Efendim. Adını da biliyor. <laughs> Elis her yerimi ıslattın. <laughs> Gel. Yaklaş bana.
Anne.
Annem. İyi hadi sen bıcı bıcı yap, tamam mı?
Anne gitme.
Ama işim var, gitmem lazım. Ayağa kalkma, tamam mı?
Neden?
E işlerim var. Ayağa kalkma, tamam mı anneciğim? Aferin sana.
Carla, elle est contente. Carla, elle est contente. T'es contente, toi? Elle a fait double pouce.
Tout est... Tout, bah oui, pour le goût sur le tout est horrible.
Philippe, toi, j'ai l'impression que Croco World, ça te titille. Rien qui me dérange. Tu sais très bien, je suis un mauvais client pour vous. Rien ne me dérange. Je sais bien, cet homme n'a aucune phobie. Voilà. Quand bien même que j'en ai, parce qu'on a tous peur à un moment donné, j'essaie de le surmonter. Héloïse, toi?
Moi, ça me dérange. Euh, waouh, non.
El kafanı aşağı. Kaldır.
Euh, les crocodiles, jamais.
Kaldır, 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 kaldır.
Et les manoirs, jamais. En plus, ça a l'air d'être dans le noir, alors non. <laughs>
Bon, Alex, toi, les manoirs, j'ai déjà fait, donc euh, c'est vrai. Les trucs d'eau, je pense que je meurs parce que je ne sais pas nager, que j'ai une phobie. Et le reste, c'est pareil, les sauts de no way, les, les bestioles, les scorpions, les machins. Pas je sur les hein, voilà. Donc en fait, il n'y a rien qui me plaît. Non, mais le train fantôme, dans ce cas-là, vous serez parfait dans le train fantôme. Mais bien sûr que non. Mais évidemment que si. Mais bestiole. Ça, c'est un détail. Oh, non, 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 je t'assure. Tu te méprends. Ce qui est sûr, en tout cas, c'est que, en effet, vous l'avez compris, ce n'est pas vous qui allez choisir les aventures qui vous sont données.
Bak bakayım bana. Sen bıcı bıcı mı yaptın?
Evet.
Uyuyacak mısın şimdi?
Evet.
Hadi bakalım. İyi uykular.
Neden?
<laughs> Hadi kapat gözlerini, uyuyalım. Aferin sana. Elis'i uyuttum arkadaşlar. O uyurken ben de duşa girdim. Böyle aklandım paklandım geldim. Bu arada size kaşlarımı göstereyim. Bayağı iyileştiler. Sadece şu baş kısımlarında e, biraz daha kabuk var. Onun dışında geri kalanı gayet doğal, natürel oldu. Gayet iyiyim. Şimdi makyaj yapacağım hemen kendime. Bir yüzümü gözümü toparlayayım. <laughs> Videonun ilerleyen kısmında size daha güzel görüneyim. Çok bir şey sürmeyeceğim. Bir fondöten, allık ve rimel. Onun dışında başka hiçbir şey kullanmayacağım. <laughs> Şimdiden bilginiz olsun. Saçlarımı da bu arada kuruttuktan sonra bugün düzleştirmek istiyorum. Uzun zamandır <laughs> düzleştirmedim. Hep böyle tepemde temizlik topuzu görüyorsunuz. O yüzden saçlarımı da kuruduktan sonra bir düzleştireceğim arkadaşlar. Makyaja başlayalım.
Makyajım bitti. Bu kadar arkadaşlar benim makyajım. Özel bir yere gideceksem sadece far ve eyeliner ekliyorum. Onun dışında başka hiçbir şey yok. <laughs> Bu arada videoyu izlerken gülebilirsiniz. Vicdanıma kadar allık çektim yani. Yanağım eskidi allıktan. Baya baya <laughs> sürdüm. Çünkü şey, hem allığım çok uçucu hem de rengi böyle e, çok uçuk bir renk. Yani toz pembe bile diyebilirim. Öyle baya uçuk bir renk. O yüzden bastıra bastıra sürüyorum. Suratım yıprandı allık <laughs> sürerken. Böyle işte makyajımı yaptım. Ee, şimdi saçım kururken yemeğimi yapayım. Ee, mantar sote yapacağım. Mantar var dolapta çünkü biliyorsunuz almıştım. O bozulmadan onu yapayım. Ee, o sırada muhtemelen saçlarımı toplayacağım için gene nemli kalacaktır. Sonra saçlarımı kuruturum. Sonra düzleştiririz. Mantarlarımı doğradım. Şimdi ocağa aldım arkadaşlar. Hiçbir şekilde yağ falan atmadım. Çünkü mantarlar suyunu salıyor. Ee, önce bir suyunu salsın, çeksin. Sonra yağını, soğanını ve biberini atacağım. Ondan sonra bol baharat, körili falan yapacağım bugün bunu. Bayağı lezzetli olacak. Mantar sevenler bence deneyebilirler. Mantarlarım sotelendi. Ee, yağını attım arkadaşlar. Ee, soğan attım, biberini attım. Bunlar da sotelendikten sonra baharatlarını atacağım. Mantarım mükemmel oldu kızlar. Kafadan atmasyon bir mantar yaptım. Bence gayet lezzetli oldu. İçine köri, karabiber ve tuz da ilave ettim. Sadece biberler bir tık daha ölecek. Ondan sonra da altını kapatacağım. Mantar, soğan, biber, köri, karabiber ve tuz. Bunun dışında hiçbir şey yok. Bir de kapatmadan son, e, bir iki dakika önce de şey atacağım içine. Tereyağı. Böyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı. Mükemmel olacak ondan sonra. Bence deneyin. Arkadaşlar yemeği yaptım. Yedik ama nasıl yedim o yemeği hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum yani yemekten dolayı değil, içim içime sığmıyor. Ee, normalde bu vlogu yarın paylaşacaktım ben. Ama siz bu akşam izleyeceksiniz. Önce onu söyleyeyim. Ee, bizim böyle uzun zamandır uğraştığımız bir şey vardı. Ee, Arman bir yere girmeye çalışıyordu uzun zamandır. Ee, konu işle alakalı bu arada. Size böyle spoiler verebilirim. Ee, konu işle alakalıydı dediğim gibi.
Ben yemek yaparken Armağan geldi. Ee, sana çok güzel bir haberim var dedi. Konunun ne olduğunu söyledi. Ee, yarın sabah netleşecek arkadaşlar. Böyle sizler bana bol bol dua edin. Yani bizim uzun zamandır dediğim gibi istediğimiz bir şeydi. Ee, inşallah olur. Daha doğrusu hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Ama ağzım kulaklarıma vuruyor. Konuşamıyorum bile şu an. Nasıl heyecanlıyım anlatamam. Böyle şey bekleyemedim bu vlogu yüklemek için. Yarın hani yarın yükleyecektim. Bir an önce böyle sizle paylaşayım, kapanışı yapayım, videoyu yükleyeyim diye sabırsızlanıyorum iyice. Çünkü artık hepiniz ailem gibi oldunuz. Şu an evet abone sayım az ama çok olsa da hepiniz ailemsiniz. Hiç fark etmiyor. Sizlerle bir şeyler paylaşmak benim çok hoşuma gidiyor. Böyle mutlu bir şeyi de sizle paylaşmadan edemedim. Çok sabırsızlandım. O yüzden bugünkü vlog böyle oldu. Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, heyecanımı paylaşmak istediğim için, acele ettiğim için böyle. Ee, dua edin. Lütfen bol bol dua edin bizim için. Hakkımızda hayırlısı neyse Rabbim onu versin. Ee, sabah gidecek. İnşallah hayırlı haberlerle geri gelecek diye düşünüyorum. Ee, bakalım Rabbim gönlümüze göre versin. Herkesin gönlüne göre versin. Ama inşallah çok güzel sonuçlanır. Ee, olursa hepimiz için iyi olacak bir şey. Yani eşim için, ailemiz için, benim için, çocuğum için, e, hepimizi kapsayan bir şey. O yüzden de böyle Allah ağzım kulaklarım ağrıyor. Şu an çıldırmak üzereyim. Saçı başı boş verdim. Saçımı düzleştireceğim falan diyordum. Öyle çıkacaktım bugün sözde karşınıza. Neyse artık yarınki videoda öyle çıkarım. Hiç saçım başım falan şu an umurumda değil yani. Düşünün beni öyle mutlu edebilen bir haber. Ee, sağlık beni böyle mutlu edebilir. Ee, abimin Türkiye'ye dönüşü beni böyle mutlu edebilir. Ee, onun dışında bir de bu mutlu edebilirdi herhalde. O da etti. Tabii diğerleri beni çok daha fazla mutlu eder ama bu da hayatımızı etkileyecek bir şey olduğu için e, yine mutluyum, yine mutluyum, yine mutluyum. Ay mutluluğumu sizle paylaşacağım diye var ya ölüyorum şu an. Ee, neyse bir an önce ben videoyu kapatayım. İnşallah yarın da böyle güzel haberler alırız. Sizler de lütfen dua edin. Ee, sizlere böyle mutlu mesut bir e, vlog çekerim yine. Oh, konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum heyecandan. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Lütfen dualarınızı da eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Ee, iyi ki buradasınız. İyi ki benim kanalımdasınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, aşağı yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ee, son bir şey daha bir de soru cevap videosu için lütfen videoların altına merak ettiklerinizi yazın arkadaşlar. Son kez söylüyorum, lütfen dua edin. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.